Minişler Gizemli Şifre Bölüm iki. Ev. Ay yanlış yaptım. İlk önce şu benekli. Ev. Ay kafam çok kötü acı. Ay, kafam kanıyor mu? Yok kanamıyor. Benim boynum, benim burnum kanıyor mu? Hayır kanamıyor. Burası ne böyle? Ah, burada numaralar var. Ve burası boş. Sakacıktan boş oldu. Buranın şifresini çözeceksiniz. Buranın şifresini mi çözeceğiz? Tamam. Bir, bir, din din din. Üç, din din din. Beş, din din çıktı bu. İki, din din din. Dört, din din din. İki, din din din. Sıfır, din din din. Çıktı bombacık. Bir, bir, bir. Sıfır. Beş. Çok. İki. Altı. Ve dokuz. Sıfır. Dan çıktı, ban çıktı, badam. Çık. Evet doğru şifre. Ve sonra başka dünyaya gidiyoruz. Hani bu son olacak? Ama bu yana. Ew. Ew. Şimdi karanlık yerde bir tane e, bir şey bulacaksınız. Yani üç tane. Ee, nerede? Ben şuralara bakacağım. Aa bir şey buldum. Eh, eh. Ay alamadım. Aa, tam da aradığım şey mi bu? Evet, parlak taşları bulacaksınız. Birazcık yumuş yumuş. Yumuş yumuş olduğu için çok özel bir taşlardır. Vay ben buldum. Aa, ben bir tane daha da buldum. Çok yakın koymuşsunuz. Ee, ben şu taraflara bakıyorum. Yok bu değildir. Hı. Oraya kadar gidemezsiniz. O. Aa, bir şey buldum. Aa, tam da aradığımız parlak taş. Gel buldum buldum. Ve buldunuz, gidiyorsunuz. İlk önce Benekli gittiği için Benekli gelecek. Ve sonra bu gelecek. Ve anne biz dışarıda birazcık oynadık. Tamam. Evet arkadaşlar. Oy ışık.
Evet arkadaşlar, bir videomuz böyle sonuna gelmiş oldu. Çok karanlık. Evet, şimdi açık. Evet arkadaşlar, bir videonun böylece sonuna gelmiş olduk. Sizleri çok seviyoruz ama sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Abone, like, çıktı bu. Abone, like ve abone, like'dan sonra ne geliyordu? Unuttum ya. He, bu videoyu kaydetmeyi de unutmayın. Ee, üç videoyu da kaydedin. İkincisi ve yanlışlıkla bitirdim video. Ve tam tam elli dokuza bitirdim.